Arkadaşlar hepinize merhaba. Kızlar bugün komşu komşu oyununu oynayacaklar. Başlayın.
Ben komşu komşu saat kaç? On adım. Bir, iki, üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Komşu komşu saat kaç? Beş adım. Bir, iki, üç, dört, beş. Komşu komşu saat kaç? Üç adım. Bir, iki, üç. Komşu komşu saat kaç?
Ebeledi. Tanem yakalayamadı. Şimdi tekrar mı?
Evet.
Tamam. Hadi bakalım. İkinci parti.
Hadi. Komşu komşu saat kaç? On adım. Yine mi on adım ya? Bir, iki, üç, sekiz, dokuz, on. Komşu komşu saat kaç? Yedi adım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ya! Ebe yine. Yine ebe, yine ebe.
Tamam.
Komşu. Tamam.
Sen de Tanem'in yanında yap Çınar. Başla Titiş.
Komşu komşu saat kaç? On adım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Kazandım.
Komşu komşu saat kaç? Üç adım. İki, üç. Komşu komşu saat kaç? Üç adım. Bir, iki. Komşu komşu saat kaç?
<laughs> Gene ebeleyemedi Tanem.
Arkadaşlar bugün çok şanslıyım.
Hadi bakalım devam.
Komşu komşu saat kaç? On adım. Bir,
Ben kazandım.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Komşu komşu saat kaç? Beş adım. Bir, iki, üç, dört, beş. Komşu komşu saat kaç? Bir adım. Bir, komşu komşu saat kaç? Ee, bir, bir. Tuttum. Ya ama bir demeden gitti.
Aa! Ne yaptı?
Bir demeden gitti.
Ne yapması gerekiyor?
Bir deyince git gelmesi gerekiyor ama bir demeden geldi.
Tamam, yakaladı.